Yediğimize içtiğimize dikkat edelim. Önce hasta ediyorlar, sonra ilaç satıyorlar. Daha sonra bağımlı hale geliyorsunuz. Bugün dünyanın en büyük bağımlılıklarından biri ilaç bağımlılığıdır. Belki de biz böyle giderse kendi türünün son örnekleri olacağız. Yani bugünkü insanoğlu nesli tüketilmeye çalışılan son insan türü olacak. Fıtrata karşı savaş açanlar, Neuralink'le beynimize çip takarak nesneler arası network'te bir nesneye dönüştürmeye çalışıyor. Starlink ve beş G bunun için hayati öneme sahip. İnsanları biyonik robota yani cyborg'a dönüştürmeye çalışıyorlar. Bu projenin adı transhümanizm ya da metahuman dönemine geçiş yapıyoruz. Gıda, ilaç ya da kimyasal yöntemler, radyo frekansı, biorezonans, M R N A ve benzeri yöntemlerle yeni bir insan tipi inşa edilmeye çalışılıyor. Bize düne kadar organik tarım falan diyorlardı. Şimdi döndüler, sentetik et, sentetik gıda daha sağlıklı diyorlar. Hava, su, toprak kirletildi ya. G D O'lu yemle beslenen hayvanların dışkıları da G D O'lu olacak. Dolayısıyla organik olarak pazarlanan ürünlere de G D O bulaşmış olacak. Her ne kadar vatandaşa G D O yedirmiyoruz denilse de bu döngü dikkate alındığında G D O insan vücudunu da girmiş olacak. Sütte G D O'ya rastlamadık diyenlerin ağzını bu gerçek karşısında bıçak açmıyor. Organik tarım sektörünün bu gerçeği mutlaka göz önünde bulundurması gerekiyor. Endüstriyel sütün elde edildiği hayvanların bir bölümü zaten G D O'lu yemlerle besleniyor. Omega üç bakımından da paket sütler oldukça fakir. Hatta onlar süt de değil, beyaz içecek. Mera hayvancılığı önemli ama onlar çok fazla su, çok fazla toprak tüketiyor. Mekan kaplıyor. Dışkıları çevreye gaz salıyor. Hastalık yayıyor diye sentetik etçiler bu işi engellemek istiyorlar. Aslında merada otlayan hayvanın sütünde doymuş yağ oranı düşük. Endüstriyel süte göre oldukça yüksek. Meralarda otlayan hayvanın sütünde omega üç var. Omega üçün kaynağı yeşillik. Balık, yosun yediği için omega üç barındırıyor bünyesinde. Mera sütünde dünyanın en önemli antioksidanı C L A da var. C L A yönünden zengin beslenen kadınlarda meme kanseri riski yüzde altmış daha düşük. Global çete yer altında özel kasalarda dev tohum kasaları, gen kasaları, probiyotik kasaları inşa ediyor. Yani sadece bilgi depolamıyorlar. Kıyamet ambarı da inşa ediyorlar.
Uzaya insan taşımak için uzay gemileri inşa ediyorlar. Amerika Birleşik Devletleri Tohum Bankası öncülüğünde iki bin sekiz yılında Norveç ve Kuzey Kutbu arasında bulunan Svalbard buzullarının üzerine bir ambar inşa ettiği haberi geldi. Küresel bir felaket senaryosu karşısında bitki türlerinin yeniden kök salması için inşa edilen, insanlığın son umudu olarak nitelendirilen kıyamet ambarı aslında tüm dünyadan toplanan çalıntılardan oluşan bir depo. Gelen bilgilere göre iki milyar iki yüz elli milyon tohum kapasiteli tesisin içinde şu anda beş yüz milyona yakın tohum muhafaza ediliyor. Burada en kötü felaketlerde bile tohumlar hiç zarar görmeden yaklaşık iki yüz yıl kadar dayanabilecek. Projenin hedefi pirinç, mısır, buğday, patates, elma, Hindistan cevizi gibi önemli bitki türlerinin zor bir durumda yeniden bu tohumlar vasıtasıyla yetiştirilmesi. Plateberg Dağı'nın altında yüz yirmi metre içeride yer alan mahzendeki tohumların geldiği ülkeler arasında Türkiye ilk sırada yer alıyor. Türkiye'nin güneyindeki Mezopotamya coğrafyasındaki tüm ülkeler bu yağmadan nasibini almış. iki bin altı yılında çıkarılan elli beş elli üç sayılı tohumculuk yasası Türk çiftçisi için çıkarılan bir yasa olmaktan çıktı. Türk çiftçisinin elinden tohumunu alan yasaya dönüştü. Amerika'nın işgal ve terörle elde ettiği tohumları Türkiye'de yasa ve takas gösterileriyle çiftçi elinden çıkarıldı. Kıyamet ambarına dolduruldu. Şunu görelim. Tohum artık bir silah. Tohum bir biyolojik silaha dönüştürülebilir. G D O'lu tohumlar toplumların sağlıklarını ciddi tehdit ediyor. Dünyaya tohum satan İsrail, kendi vatandaşlarını, kendine ait tohumları dağıtmıyor. İsrail çiftçileri geleneksel tarım yapıyor. İsrail'den en çok tohum alan ülke ise Türkiye. Tohumu alan ülke, onun gübresini de alıyor. İlaç diye zehrini de alıyor. Kendi eliyle kendi topraklarını zehirliyor. Toprağa atılan G D O'lu tohum böcekleri çekiyor. Sonra bu böceklerden kurtulmak için ilaçlama adı altında topraklar zehirleniyor. O tarım ilaçları tüketiciyi hasta ediyor. Bu sefer hastalar için ilaç gönderiyorlar. Ne demişti Kissinger? Petrolü kontrol ederseniz ulusları, gıdayı kontrol ederseniz insanları kontrol edersiniz. Bugün yediğimiz tereyağı da tereyağı değil. Bu hayvanlar mısır silajı, pancar küspesi, pirinç kırığı, patates cipsi fabrikasının kabuk artıklarıyla besleniyor. Bunların hem süt, yağ bileşimi hem depo yağ bileşimi bozuluyor. Bu hayvanlardan elde edilen tereyağı da damar sertliği, inme, kalp krizi gibi sorunlara yol açıyor.
Sağlıklı bir hayvansal ürün için hayvanların meralarda sağlıklı beslenmesi şart. Ama uluslararası sistem bunun da önüne geçmeye çalışıyor. Bakın, bunlar işe bugün başlamadılar. bin dokuz yüz doksanlarda Birleşmiş Milletler Dünya Sağlık Örgütü, Nikaragua, Meksika, Filipinler'de on beş ila kırk beş yaşları arasındaki milyonlarca kadının tetanoza karşı aşılanması için bir kampanya başlattı. Erkekler de tetanoz olabilirdi ama aşı erkeklere yapılmadı. Bu şüphe uyandırıcı durumdan ötürü Katolik Meksika Yaşam Komitesi aşıları test ettirdi. Test sonuçlarıyla Dünya Sağlık Örgütü yalnızca çocuk doğuracak yaştaki kadınlara dağıttığı aşıların koryonik gonadotropin içerdiği ortaya çıktı. Doğal bir hormon olan H C G, tetanoz toksoid taşıyıcılarıyla birleştiğinde kadınların hamile kalmasını engelleyen antikorları üretiyordu. Sonradan ortaya çıktı ki Rockefeller Vakfı, Rockefeller Nüfus Konseyi, Dünya Bankası ve Amerika Ulusal Sağlık Enstitüleri Dünya Sağlık Örgütü için tetanoz taşıyıcı bir kısırlaştırma aşısı üretmek için bin dokuz yüz yetmiş ikide yirmi yıllık bir proje başlatmışlardı. Ayrıca Svalbard Kıyamet Tohum Deposu'nun ev sahibi Norveç hükümeti kısırlaştırıcı aşının üretilmesi için kırk bir milyon dolar bağış yapmıştı. Aşı lobisinin arkasındaki küresel şeytan Bill Gates bu kez arazileriyle gündemde. Kurduğu vakıf üzerinden aşı üreten şirketleri finanse etmesiyle biliniyordu. Bill Gates'in bir özelliği daha. Bill Gates'in Amerika'da en büyük tarım arazisine sahip kişi olduğu ortaya çıktı. Gates, iki yüz kırk iki bin dönüm tarım arazisine yirmi yedi bin dönüm civarında da farklı araziye sahip. Aslında gerçek ortada. Çünkü pandemi sonrası kuraklık ve kıtlık yolda. Bill Gates'in söz konusu bu arazisinde üretilecek gıda yaklaşık iki yüz yetmiş beş milyon nüfusu besleyecek kadar büyük. Çevre felaketlerine sebep olacak iklim değişikliklerine, açlık pandemisine hazır olun. Endüstriyel gıdalardan uzak duralım. Belki daha az ama fıtratı bozulmamış gıdalarla beslenelim. Selam ve dua ile.